Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk başta Bitcoin tarafında bir SOPR grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin tarafında SOPR grafiği bizlere ne gösteriyor? SOPR grafiği piyasadaki insanların genel olarak karda mı yoksa zararda mı olduğunu gösteren bir grafik. Şimdi geçmişten günümüze doğru geleceğim ve önümüzdeki günlerde bizleri Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, 2015 yılına odaklanıyoruz. 2015 yılında neler olmuş? Gelin hep birlikte buna bakalım. SOPR burada gördüğünüz üzere arkadaşlar bir seviyesinin altına doğru düşüyor. Ve bir seviyesinin altına doğru düştüğünde 2015 yılında Bitcoin 1000 dolar seviyesinden yaklaşık 250 dolar bandına kadar geriliyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Bitcoin kademe kademe gördüğünüz üzere 20.000 dolar seviyelerine kadar yükseliyor arkadaşlar. Ve bu süreçte SOPR'un da yükseldiğini görüyoruz. Akabinde 2019 yılında bakın SOPR tekrardan bir seviyesinin altına doğru geliyor. Ve bu süreçte Bitcoin'de 3000 dolar seviyelerinde bir dip yapıyor. Ve akabinde 3000 dolar seviyelerinden kademe kademe tekrardan 64.000 ve 68.000 dolar seviyelerine kadar yükseliyor. Ve şu an güncel olarak baktığımızda ise bakın 2023 yılında tekrardan SOPR'ın bir seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Bu da uzun vadede Bitcoin'in bu bölgede biraz değerli olduğunu gösteriyor ve açıkçası uzun vadede fiyatın yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu bizlere göstermiş oluyor. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere kaç gündür Bitcoin'de açıkçası 23.000 ile 22.000 dolar seviyesi arasında bir alıcı baskısının olduğunu söylemiştim. Ve fiyat ondan sonra 24.000 dolar seviyelerini gördü ve şu anlık tekrardan bakın 23.000 ile 22.000 dolar seviyesi arasına doğru geri çekilmiş vaziyette. Şimdi bizim burada arkadaşlar Bitcoin'de kesinlikle ve kesinlikle yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak ilk başta 24.000 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Bakın eğer Bitcoin'de o şekilde bir atılım görebilirsek bu da bizlere zaten Bitcoin'de Yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimalinin olduğunu gösterir. O yüzden burada şu an ben ısı haritalarında açıkçası 24.000 dolar seviyesini önemsiyorum ve fiyatın o alanın üzerine doğru bir kırılım göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 22.000 ile 23.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım arkadaşlar. Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere bir önceki videomda açıkçası ne söylemiştim? Kırmızı kutunun önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim Bitcoin tarafında. Yaklaşık 22.000 ile 23.000 dolar seviyesi bizler için önemli bir destek bölgesiydi. Bakın burada bu bölge bizler için hala önemli bir destek bölgesi. Her ne kadar kırmızı kutuyu kırmış olsa da 22.000 ile 23.000 önemli bir destek bölgesi. Ama fiyat kendini tekrardan bu alanın üzerine doğru atamazsa işte bu bizim için biraz sıkıntı olabilir. Yani bu konuyla ilgili net bir şekilde sizlere uyarayım. Hani biz burada Bitcoin tarafında tekrardan yukarı yönlü bir hareket görmek istiyorsak ilk başta 23.000 dolar seviyesinin üzerine doğru bir momentum görmemiz lazım. Yani kabaca kırmızı kutunun üzerine doğru. Ondan sonra sizlere oluşturduğum bu yatay kanalın üst bandını Bitcoin'in deneme ihtimali var. Yani yaklaşık 25.000 ile 26.000 dolar seviyesine doğru bir momentum görme ihtimalimiz var. Eğer bu kırmızı kutunun altı üstüne doğru atamazsak ve sizlere beyaz çizgiyle gösterdiğim senaryo gerçekleşirse bu da fiyatın yaklaşık 20.000 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme ihtimali olduğunu gösterir. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeler bizler için önemli. Burada sonuçta bir yatay kanal var ve fiyat kaç gündür bu yatay kanalın içerisinde ilerlemeye devam ediyor. Yaklaşık 30 gündür. O yüzden bu verdiğim seviyeleri önemseyelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere bakın Ethereum tarafında ne söylemiştim? Bu alanın Ethereum'da önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve fiyatın bu bölgeden bir geri çekilme gösterebileceğini söylemiştim. Ve bakın Ethereum bu bölgede kaç gündür yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bizim Ethereum tarafında bakın şu saatten sonra tekrardan 1500 dolar seviyelerinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın eğer Ethereum tarafında bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek yaklaşık 1500 dolar seviyelerinin altına doğru, bu bizler için Ethereum'da 1350 dolar seviyesine doğru geri çekilme ihtimalimizin olduğunu gösterir. O yüzden burada 1500 dolar seviyesini yakından takip edelim ve bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde biz eğer Ethereum tarafında yukarı yönlü gidebilirsek eğer en azından Bu 1719 dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılımını görmek bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum tarafında devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dünya piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. S&P 500 endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? S&P 500 endeksi bizlere ABD piyasalarını temsil ediyor ve burada Bitcoin'le açıkçası korele bir şekilde hareket ediyor. Şimdi bakın arkadaşlar, S&P 500 endeksi tarafında biz eğer yukarı yönlü bir momentum istiyorsak ve Bitcoin'in de bununla birlikte hareket etmesini istiyorsak, bizim en azından S&P 500 endeks tarafında 4123 dolar seviyesiyle 4200 dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer S&P tarafında o şekilde bir kırılım görebilirsek bu bizlere S&P tarafında yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimalinin olduğunu gösterir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim S&P tarafında kesinlikle ve kesinlikle 3760 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Yani burada sizlere şunu tekrar ve tekrar diyorum. ABD piyasalarıyla Bitcoin şu an koreli hareket ediyor ve bunların koreli hareket etmesi açıkçası birbirlerine benzer hareket ettiğini gösteriyor. O yüzden burada ABD piyasalarında Bitcoin gibi yakından takip ediyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi güçlü durursa ne olur arkadaşlar? Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi dolar endeksine baktığımızda bakın burada 105 puan seviyesi bizim için dolar endeksi tarafında önemli bir direnç alanı. Ve bizim burada zaten sizlere kaç gündür söylüyorum dolar endeksi de güçlü duruyor diye. Ve bakın bu güçlü görüntü hala devam ediyor. Biz eğer burada dolar endeksinin zayıf durmasını istiyorsak ve bununla birlikte hem Bitcoin'in hem de kripto para piyasasının yukarı gitmesini istiyorsak bizim dolar endeks tarafında en azından şu alanın altına doğru, yani 103 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz lazım. O yüzden burada 103 puan seviyesini önemsiyorum ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini biliyorum. Ki aynı şekilde arkadaşlar bizim burada dolar endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle şu alanın, yani 105.61 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada dolar endeks tarafında bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.